Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün oyunumuza yeni gelen kahraman Xavier var elimizde. Umarım ismini doğru telaffuz edebilmişimdir. Ben bunun için çeviriyle çok fazla uğraştım. Xavier çıkıyor, Javier çıkıyor, Javier çıkıyor.
間抜けな味方ほど怖いものはない。
Yani beceremedim. En son böyle yabancıca öğretmeni arkadaşlarım vardı. Gittim onlara sordum. Javier Mavier diyor onlar da. Yani sanırım uzaktan eğitimle mezun oldular. Buradan onların okuduğu mektebinde ta diyeceğim de konumuz bu değil. Neyse.
真実にたどり着くのにじゅうねんもの月日が経ってしまう。
Öncelikle kahramanımız büyücü rolünde. Bana soracak olursanız büyücü nişancı rolünde. Yani mesafesi falan çok geniş. Muhtemelen oyunun ilerleyen aşamalarında güncelleme geldiğinde büyücü nişancıya çekerler diye düşünüyorum.
聖なる光がこのマントを照らしてくれる。
Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Pasifi sona bırakmak istiyorum. Çünkü birinci ve ikinci yeteneğini tamamen değiştiriyor. O yüzden normal bir şekilde bir gözlemleyelim. Daha sonrasında gelişmiş hallerine bakarız.
俺の目をごまかせる者などいないと思ってたが、人の心はそう簡 単にいかないようだ。
Sonsuzluk uzantı. Xavier gizemli bir... Ya ben bunu e, oku, Xavier'ı okumayayım arkadaşlar. Yanlış söylüyorumdur belki. Yanlış telaffuz ediyorumdur. İsmini okumayacağım kahramanın.
異端子。
Bilen de Allah'ını severse şu yoruma moruma bir yere yazsın ya.
笑わせるな。
Şunun doğrusunu bir öğrenelim. Umarım sadece ben yanlış söylüyorumdur. Neyse. Birinci yetenek Q. Gizemli bir mistik mermi ateşleyerek isabet alan düşmanlara beş yüz elli artı yüz yetmiş dört büyü hasarı veriyor.
奴ら の家はもう俺 の ためだとい うのに。
Tabi benim kahraman şu an on beş seviye olduğu için miktarlar maksimumda. Ee, o yüzden yani miktara aldanmayın. Sizde bir level'da daha düşük gözükebilir. Hasar veriyor. Artı yüz yetmiş dört büyü hasar veriyor. Bu şekilde. Ee, diğer bir özelliği merminin uçuş mesafesi.
今日偽善者のお偉い 様の道具に 過ぎないのかよ。
Burası önemli. Bir düşmana veya mistik bariyere, mistik bariyer dediği ikinci yeteneğimiz her isabet ettiğinde artar.
間抜けな味方ほど怖いものはない。
Bu etki beş yüke kadar birikebilir. Arkadaşlar düşmana harek, e, isabet ettiğinde mesafesi artıyor. Yani bu bildiğiniz Moskov'un pasifi gibi düşünün, mızrağı gibi düşünün arkadaşlar.
俺の目を ごまかせる者などい ないと思ってたが、人の 心はそう簡 単にいかないようだ。
Ben buraya birazcık laylaları dizdim. Hepsi aynı çizginin üzerinde. Aynı çizginin üzerinde olması çok çok önemli. Yani aynı hizada olacak arkadaşlar. Buradan bir tane vuruyorsunuz. Hop, hepsini zıngıldatıyor.
観念するんだな。
Hepsine değiyor. Bu şekilde delip geçiyor. Tabi biraz yanlış açıdan attığım için ona değmedi. Şöyle vuralım. İsabet ettikçe sekiyor gidiyor. Sonsuza kadar gidiyor. İsabet etsin yeter ki. Yani belli bir mesafede düşmanlar birbirine yakın olsun.
今日
Bu şekilde aynı hizada olsun.
偽 善者のお 偉い様の道具に過ぎな いのかよ。
Delip geçiyor arkadaşlar. Peki şöyle atsak mesela sekmiyor tabii ki. O çizgi üzerindekilerini etkiliyor sadece.
Şuradan şöyle bir atsak bakın arada boşluk var. Sekmiyor. Belli bir mesafesi var tabii ki. Bu şekilde bir yetenek. Bunun daha sonra gelişmiş halini anlatacağım. Pasifini o yüzden sona bırakıyorum. İkinci yetenek mistik alan. beş saniye süren bir mistik bariyer yaratır. Bariyerle temas eden düşmanlara iki yüz artı yetmiş iki büyü hasarı veriyor. yüzde elli de yavaşlatıyor. Temas eden dost kahramanlara ise bir nokta iki saniye hız veriyor arkadaşlar. yüzde elli hız, hız veriyor. Böyle bir alanı var. Buna dost kahramanlar isabet ederse, yani değerse hız alıyorlar. Bu ben de olabilirim. Şu şekilde göstereyim bakın. Hızlandı kahraman. Altından da zaten çıkan buzlardan belli oluyor. Peki buna düşman isabet ederse hasar botu koyduk. Yanlış bot. Şuraya bir devriye botu koyalım hemen. Şöyle bir devriye botu. Gel bakalım kardeşim, ne tarafa doğru gidiyorsun? Şöyle koşu yoluna koysam gördüğünüz gibi bayağı bir yavaşladı. Böyle bunun tabi devamı da var. Diğer becerileri tarafından vurulursa bu alan üç saniyeliğine yasaklı alana dönüşüyor. Yasaklı alan içerisindeki düşmanlar beş yüz artı yüz seksen bir büyü hasarı alıyor ve bir buçuk saniyeliğine oldukları yere çakılıyorlar arkadaşlar. Sabitleniyorlar. Yani şöyle attığımızı varsayalım. Buna dokundum, hop. Onun içerisinde bir buçuk saniyeliğine hapsoluyor. Yani sabitleniyor. Yere çakılıyor. Stun diyemeyiz buna. Bu sabitleyici bir e, yani stun diyelim tamam ama sabitleyen bir stun. Öyle sersemleten falan değil. Sersemletmiyor bu. Bunu ultiyle de vurabilirsiniz. Birinci yeteneğinizle de vurabilirsiniz. İki şekilde de aktif oluyor. Böyle bir yetenekti bu da. Şimdi ultimize bakacak olursak öncelikle şu pasifimi ben bir bırakayım. Böyle tetikledim, bozdum onu. <coughs> Özür dilerim bu arada öksürük için. Boğaz biraz kötü bu sıralar. Şafak ışığı. Ben buna kendimce süper optik vasküler dondurucu diyorum. Layla'nın ultisiyle Moskov'un ultisinin birleşimi. İşlev olarak Moskov, görsel olarak Layla. Devasa bir mistik büyü ışını ateşler ve haritada tek sıra üzerinde bulunan tüm düşmanlara bin yüz artı iki yüz on yedi büyü hasarı veriyor. Yani şöyle normal alanı bu şekilde. Pasifle daha başka bir şey oluyor. Onu göstereceğim. Yine Layla'larımız üzerinden deneme yapabiliriz. Şöyle gönderiyorsunuz arkadaşlar. Hop sonsuza kadar gidiyor. Yani mesela buradan atıyorum şu sırada komple birilerinin olduğunu düşünün. Buradan attığınızda base'e kadar gidiyor. Valla duvarı muvarı deliyor geçiyor. Dışına mışına çıkıyor. Mesela Faşa duvarın içine girdi diyelim ya da Yuzong ona bile vuruyor yani. Alayına vuruyor geçiyor. Deliyor geçiyor. O yüzden işlevsel olarak Moskov'un aynısı, görsel olarak da Layla.
Devam edelim. Ayrıca bu becerisinden sonra direkt olarak üstünlük durumuna girer ve üstünlük durumunun süresini tamamen uzatır. Üstünlük bizim pasifimiz.
怖いものはない。
Pasifimize geçelim. Becerileriyle düşmanlara her hasar verdiğinde becerilerini geliştiriyor. Aşama bir, beceri hasarı yüzde yüz yirmi oluyor. Aşama iki, beceri hasarı yüzde yüz yirmi beş oluyor ve beceri genişliği büyük ölçüde artıyor. Birinci aşamada yüzde yüz yirmi artıyor. İkinci aşamada yüzde yüz yirmi beş artıyor ama diyor ki bize beceri genişler diyor. Bu da nasıl olur? Şöyle bir stack aldım. Yani birinci aşama yaptım. Normal alanı, bakın bu normal alanı. Hop, aşama iki yaptım. Tam iki katına çıktı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tam iki katı. Yani bunu buradan bir gönderiyorsun. Şöyle bir alandan skillinizin gittiğini düşünün. Bakın. Böyle yarıyor geçiyor, önüne ne çıkarsa yarıp geçiyor. Bu şekilde genişliyor alanı. Ee, aşama üç. Beceri hasarı yüzde yüz otuz oluyor ve becerilerin bekleme süresi dört saniye azalıyor. Ulti için on iki saniye azalıyor. Aşama üçteyken yaptığı beceri kullanımında üstünlük durumuna girer. Üstünlük durumuna girmeden önce, yani aşama üçe gelirseniz hem hasarınız maksimum ulaşır, hem e, mesafeniz genişler, ultinizin mesafesi, alanı genişler. Aynı zamanda bekleme sürelerinden e, düşüş oluyor. Bekleme sürelerinde düşme yapıyor. Üstünlük durumuna geçiyor. Üstünlük durumuna geçtiğinde ne oluyor? Tüm becerileri beş saniyeliğine maksimum potansiyeline ulaşıyor. Becerisi bir düşmana her hasar verdiğinde üstünlük durumu bir saniye uzar. Yani pasifinizin bitme süresinizi, süresini hasar vererek uzatabiliyorsunuz. Şöyle yapalım. Bana bir stack ver. Şu şekilde de stack alabiliyorsunuz. Dokundurdum ona. Şöyle görmüş olduğunuz gibi skill'lerimizin görseli değişti. Mora döndü. Şimdi bunu başlatıyorum. Bakın sayaç yavaş yavaş düşüyor. O süre zarfında üstünlük formunda oluyorsunuz. Tekrar bir doldurayım ben onu. Ya da bunu şöyle de tetikleyebiliyorsunuz. Söylemeyi unuttum. Ultini açarsan görmüş olduğun gibi çalıştı. Çalıştıktan sonra hedefe değdirdikçe bir saniye cooldown kazanıyorsun. Yani uzatıyorsun süresini. Bakın ne kadar çok kahramana değerse o kadar çok uzuyor.
Double kill.
Tekrar aktive edeyim bir. Şöyle aktive edelim. Niye çalışmıyor? Ha, bitmedi, pardon. Süresi bitmedi. Şu sayaç bitmesi lazım. Şu an zaten üstünlük formunda bitecekken hop uzattım. Ne kadar çok kahramana değerse o kadar çok saniye kazanıyor. Hatta o görünen sayacın dışına çıkıyor, öyle söyleyeyim.
俺の 目をごまかせる者などいないと思ってたが、人の心はそう簡単 にいかないようだ。
Hop yine uzattım. Şu an mesela görünmeyen kısımdan düşüyor saniye olarak. Şimdi gelir kafası. Aynen geldi.
カラス？
Bakın bir daha uzattım. Çünkü çok kahramana değdi arkadaşlar. O yüzden çok süre kazandı. Bir kahramana değse bir saniye. Ama biz burada bir sürü kahramana değdirdik. O yüzden çok fazla kazandı. Şöyle hatta bunun üzerine göstereyim. Ee, bir daha aktif edeceğim.
観念するんだな。
Şöyle hemen açalım. Açtıktan sonra bir kahramana isabet ettiriyorum. Bakın bir saniye. Bir daha vurdum, bir saniye. Bitti zaten. Ne kadar çok kahramana değerse o kadar çok işlevi artıyor şampiyonumuzun.
異端子。笑わせるな。
Böyle bir kahraman. Pasifinden söz ettik. Ultisinden bahsettik. Üstünlük durumuna direkt ulti atarak sokabileceğinizden bahsettik. Ama yani üstünlük formuna hemen girmek isterseniz tabii ki atılabilir.
間抜けな味方ほ ど怖いものはない。
Ama iki stack yapıp ulti atmak varken, geniş bir alana atmak varken ince bir alana atmak makul olur mu? Bence olmaz tabii ki. Çok geniş bir alan gerçekten. Rakibinizi mesela koştuğunu düşünün. Şöyle koşuyor, hop attın. Bu şekilde sabitlersin onu.
じゅうねんもの月日が経ってし まっ
Böyle güzel bir e, sabitleme skill'i de var. Stun da diyebiliriz ama dediğim gibi sersemleten bir stun değil. Onun haricinde Q'su üstünlük formuna geçtiğinde çatır çatır tarıyor.
た。灰になるがいい。
Böyle. Yani Valir'in Q'su da diyebiliriz buna. Böyle bir şampiyon. Şu botları kaldırayım da Lord vurmasın, bizi rahatsız etmesin. Umarım anlatmayı unuttuğum bir şey olmamıştır. Gözümden kaçırdığım bir şey olmamıştır. Kaçırdığım bir şey olursa yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar.
俺の目をごまかせる 者などいないと 思ってたが、人の 心はそう 簡単にいかないようだな。
İsmini de yazarsanız vallahi çok mutlu olurum. Yani umarım doğru telaffuz etmişimdir. Ee, unuttuğum bir şey son olarak yok diye düşünüyorum. Ben bir maç oynadım zaten. Onu da devamına koyacağım. Umarım bu bilgiler faydalı olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir.
奴らには自分の したこと の 報い を受けてもらう。
Gittiyse bir like ve bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz kanalımızın gelişmesi için. Build olarak soracak olursanız kahramanımız birazcık fazla yetenek kullandığı için, yani yetenekler üzerinde,
教会？
yani yetenekten hasar çıkartıyor. O yüzden mana sıkıntısı yaşıyor.
偽善 者のお偉いさんの 道具に過ぎ ないの。
Ama mana botu yerine kitap kullanılabilir. Tabi build şu an ne söylesek yalan olur. İlerleyen aşamalarda şekillenir.
Ee, ama ben bir kitap mutlaka kullanıyorum. Zaten onun dışında alınabilecek belli başlı eşyalar var. İşte kader saat, şey kader saat diyorum, kutsal kristal olur, adalet olur, akıllı asa olabilir, yıldırım copu olabilir.
魔力 確認と。なるほどね。
Tellalı ben mana bitmesin diye özel moddayız diye aldım.
魔力 確認と。
Böyle bir build yapabilirsiniz. Ben kullandım, işlevsel de oluyor. Yani onun haricinde size kalmış.
奴 らがいない方が世のためだというのに。
İstediğinizi kasıp deneyip gözlemleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde maça
To Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
真の光とは何か、俺が証明してやる。灰になるがいい。
First blood!
逃がさん。慎重に行こう。観念するんだな。
Launch attack! Wait. An enemy has been slain!
奴、自分のしたことの報いを受けてもらおう。奴らがいない方が世のためだというのに。
An enemy has been slain! Launch attack! An ally has been slain.
悪あがきはよ。
Launch attack! Killing spree!
Request backup.
来い。
You have slain an enemy. Ult is not ready.
光 の道をたどって。観念するんだ。
Launch attack! An ally has slain the turtle.
カラス？
An ally has been slain.
不愉快な連中たちだ。灰になるがいい。光の裁きを受けろ。
An enemy has been slain.
魔力確認と。逃がさん。
Wait. An ally has been slain.
光の道をたどって。異端者。はっ、笑わせるな。
You have slain an enemy.
これでお手上げか。悪あがきはおすすめしない。
An ally has been slain. Launch attack!
光の裁きを受けろ。
An enemy has been slain. An ally has been slain.
聖なる光、このマントを照らして光の裁きを受けろ。
Killing spree!
慎重に行こう。
Ult is not ready.
光の裁きを
Mega kill!
この程度。
An ally has slain the turtle! Gather for team fight. Launch attack! Request backup! Mega kill! An enemy has been slain!
なるほどね。
Wait! Enemy killing spree! Shut down! An ally has been slain. An enemy has been slain!
悪あがきはおすすめしないぜ。光の
Unstoppable!
これでお手上げか。
Double kill! Shut down!
ころで
Shut down! Enemy double kill! Our turret is under attack!
生まれ変わる時が来た。
Gather for team fight!
俺の目をごまかせる者などいない。
You have slain an enemy!
裁きを受けろ。
You have been slain. An enemy has been slain. Double kill! An ally has been slain.
生まれ変わる時が来た。
You have slain an enemy.
この程度か。光の裁きを。
Double kill. An ally turret is under attack. An enemy has been slain.
真実にたどり着く。じゅうねんもの月日が経ってしまう。
Killing spree.
これでお手上げだ。
Attack the Lord.
光の道をたどって。現実とちゃんと向き合わないと、いつまでも囚われたままだ。
Unstoppable! Shut down.
こんなところで。
An enemy has been slain. Shut down. An ally has been slain.
生まれ変わる時が来た。
Wait. Our turret is under attack.
光の裁きを受けろ。観念するんだな。
You have slain an enemy.
世のためだというのに。
Double kill.
この程度か。
Attack the Lord.
魔力確認と。
Request backup.
An enemy has been slain. Double kill. Attack the Lord.
灰になるがいい。
An enemy has been slain. Double kill. An enemy has been slain. Request backup. Wiped out.
奴らには自分のしたことの報いを受けてもらおう。
了解。
An ally has slain Lord.
聖なる光がこのマントを照らしてくれる。光の裁きを受けろ。来い。間抜けな味方ほど怖いものはない。観念するんだな。
Killing spree. An ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain. Killing spree.
光の裁きを受けろ。俺の目をごまかせる者などいない。
Victory!